Merhaba değerli dostlarım. Bugün sizlerle hayallerinizi gerçekleştirmenin beş altın adımını paylaşacağım. Her birimizin içinde muhteşem bir potansiyel var ve bunu açığa çıkarmak için doğru yolu bilmemiz gerekiyor. İlk adımımız, hayallerimizi net bir şekilde tanımlamak. Zihninizdeki o muhteşem geleceği bir tablo gibi çizin. Nerede olmak istiyorsunuz? Nasıl bir hayat sürmek istiyorsunuz? Bu soruların cevaplarını ne kadar net belirlerseniz, hedefinize ulaşmak o kadar kolaylaşacak. İkinci adım, planlamayı doğru yapmak. Büyük hayaller küçük adımlarla gerçekleşir. Hedefinize giden yolu küçük, ulaşılabilir parçalara bölün. Her gün atmanız gereken adımları belirleyin. Unutmayın, Roma bir günde inşa edilmedi. Üçüncü adımımız, harekete geçmek. Planlama önemli ama asıl değişim harekete geçtiğinizde başlar. Her sabah erken kalkıp hedefiniz için çalışmaya başladığınızda, imkansız görünen şeyler yavaş yavaş mümkün hale gelmeye başlayacak. Dördüncü adım, asla pes etmemek. Yolculuğunuzda zorluklarla karşılaşacaksınız, bu kaçınılmaz. Ama her başarısızlık, sizi hedefinize bir adım daha yaklaştıran bir ders. Thomas Edison'u hatırlayın, ben başarısız olmadım, sadece çalışmayan on bin yöntem buldum. Son adımımız ise, kendinize inanmak. İçinizdeki o sesi dinleyin. Size, yapabilirsin, diyen sesi. Çünkü gerçekten yapabilirsiniz. Tarih, imkansız denilen şeyleri başaran insanlarla dolu. Şu an belki bir ofiste, belki evinizde bu videoyu izliyorsunuz. Bilin ki, hayallerinizi gerçekleştirmek için gereken her şey zaten içinizde var. Tek yapmanız gereken harekete geçmek ve asla vazgeçmemek. Düşünün, bir yıl sonra bugün nerede olmak istiyorsunuz? Peki ya beş yıl sonra? Bu soruların cevaplarını şimdi belirleyin ve her gün bu hedefler için çalışın. Çünkü yarın, bugün hayal ettiğiniz geleceğin ta kendisi. Her büyük başarı hikayesi, birinin, ben yapabilirim, demesiyle başladı. Steve Jobs bir garajda başladı. Walt Disney ilk stüdyosunu açarken kimse ona inanmadı. Ama onlar inandılar ve yaptılar. Sizin hikayeniz de böyle başlayabilir. Bugün, şu an, tam da bu dakika. Hayallerinizi gerçekleştirmek için mükemmel bir zaman. Yarın çok geç olabilir. O yüzden şimdi harekete geçin. Sevgili dostlarım, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Her hafta yeni videolarla sizlerle birlikte olacağım. Kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak motivasyon dolu içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Unutmayın, her şey sizin elinizde. Hayallerinizi gerçekleştirmek için gereken güç içinizde. Şimdi harekete geçme zamanı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve asla pes etmeyin. Hoşça kalın.